Zülcelal Hazretlerine hamd, onun Resulü iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selamlar olsun. Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Diyanet Amerika Merkezimizin ev sahipliğinde devam eden sohbetlerimizde İslam ahlakının farklı boyutlarına, farklı konularına değinmeye çalışıyoruz. Bu sohbetimizde de aile hayatı konusunda bahsetmeye devam edeceğiz. Toplumu meydana getiren en önemli öğelerin başında aile gelmektedir. Ailenin oluşması için değerli kardeşlerim, evlilik kurumu çok büyük bir önem arz etmektedir. Evlilik, Allahu Teala'nın koymuş olduğu prensipler çerçevesinde bir erkekle bir kadın arasında yapılan bir akitle ortaya çıkan bir kurumdur. Evlilik aynı zamanda fıtri bir olgudur. Dinimizde, İslamiyet'te ruhbanlık yani evlenmeme, evlilikten uzak durma yoktur. Bu yüzdendir ki değerli kardeşlerim, bizlere en güzel örnek olan Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evliliği ve evlilik hayatını bizlere tavsiye etmişlerdir. Evliliğin kolaylaştırılması, evlilik hususunda gençlerin teşvik edilmesi de yine dinimizin güzel uygulamalarındandır. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır buyurulmuştur. Günün birinde değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına genç bir kız gelir. Ya Resulallah der, İstemediğim halde babam beni kardeşinin oğlu ile evlendirmeyi düşünüyor ve serzenişte bulunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam derhal kızın babasını çağırtır. Zira olayı bir de babasından dinlemek ve şayet fikri sorulmadan kız evlendirilmek isteniyorsa ona tercih hakkı tanımak ister. Bu durum karşısında değerli kardeşlerim, kendini güvende hisseden genç kız, ey Allah'ın Resulü der, nikah konusunda kadınların da söz hakkının olup olmadığını öğrenmek için size müracaat etmiştim der. Değerli kardeşlerim, Evlilik iki tarafın gönül rızasıyla, hem kız tarafının hem erkek tarafının gönül rızasıyla gerçekleşmesi gereken bir akittir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu davranışıyla hayatının en önemli kararı olan nikahta da kadının görüşüne başvurulması gerektiğini ve rızasının alınması gerektiğini işaret etmiştir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rızaları olmadan kızlarınızı evlendirmeyin buyurmuşlardır. Bu değerli kardeşlerim, o zamanın toplumunda İslam'ın kadına ne kadar büyük bir değer verdiğini, kadının izzet ve şerefini ne kadar yükselttiğini ve onun onurunu nasıl koruduğunu gösteren çok güzel bir örnektir. Dinimiz değerli kardeşlerim, sağlıklı bir evliliğe ve mutlu bir aile kurmaya çok büyük önem vermiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der, nikaha derin bir anlam ve yüce ruh, yüce bir ruh kazandırmışlardır. İnancımızda nikah ağır bir misak, vebali çok büyük olan bir sözleşmedir. Nikah Yüce Allah'ın adını şahit tutularak eşlerin bir ömrü paylaşmak üzere birbirlerine vermiş oldukları çok büyük bir sözdür. Nikah değerli kardeşlerim, <clears throat> kadın ve erkeğin gönül rızasıyla ve hür iradeleriyle beraberce yüklendikleri çok büyük bir ahlaki ve hukuki sorumluluktur. Bizim geleneğimizde de değerli kardeşlerim, evlilik sadece iki insanı aynı çatı altında buluşturmak değildir. Bunun ötesinde evlilik toplumu, nesilleri korumak amacıyla atılan çok sağlam bir temeldir. Aile olmak, sevgi ve saygıyla, şefkat ve merhametle bütün bir hayatı iyi günüyle kötü günüyle paylaşmaktır. Aile olmak değerli kardeşlerim, dünyanın her türlü zorluklarına karşı onların hepsini beraberce göğüslemek demektir. Sevinci, acıyı, varlığı ve yokluğu beraber yaşamak demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına üç kişiden oluşan bir grup gelir ve onun ibadetini sorarlar. Kendilerine Allah Resulü'nün ibadeti hakkında bilgi verilince onun ibadetini Az bulacaklar ki şöyle dediler: Resulullah ile biz bir olabilir miyiz? Onun geçmişteki ve gelecekteki günahları bağışlanmıştır. İçlerinden biri tüm geceyi namaz kılmakla geçireceğini, diğeri ise devamlı oruç tutacağını ve üçüncüsü de kadınlara yaklaşmayacağını ifade eder. Daha sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumu öğrenince bu üç kişinin halini onları yanlarına çağırıp onlara şöyle hitap eder. Allah'a yemin olsun ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve ondan en fazla sakınanınızım. Fakat zaman zaman oruç tutar ve iftar ederim. Namazı namaz kılar ve uzanıp yatarak istirahatte bulunurum. Kadınlarla da evlenirim. Benim sünnetimden yüz çeviren benim benden, benim ümmetimden değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli kardeşlerim, işte burada bu yaşanan hadisede de evlenmenin kendisinin sünneti olduğunu ve hayatta belli bir itidal üzerinde, orta yol üzerinde hareket edilmesi gerektiğini bizlere haber vermiştir. Allah Resulü yine evlilikle ilgili buyurmuş oldukları bir hadis-i şerifte şöyle diyorlar. Ey gençler! Sizden evlenmeye gücü yeten kimse hemen evlensin. Zira evlilik gözü haramdan en iyi koruyan ve tenasül uzvunun en sağlam kalesidir. Evlenmeye imkanı olmayan ise oruç tutsun. Zira oruç şehveti kırmaktadır. Allah Resulüne yine sorulur değerli kardeşlerim. Hangi kadın daha hayırlıdır? Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kocası yüzüne baktığı zaman onu sevindiren, emrettiği vakit itaat eden, yanında bulunmadığı vakit malını ve iffetini koruyandır buyurmuşlardır. Hayırlı bir eşin, Allah katında hayırlı olan bir eşin vasıflarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle ifade etmişlerdir. Yine değerli kardeşlerim, Allah Resulü evlilikle alakalı olarak bir eş seçiminde bir e, kadınla evlenilirken dört hal için nikah olunacağını yine hadis-i şeriflerinde buyurmuşlardır. Kadın dört hali ve sıfatı için nikahlanır. Malı için, soyu için, güzelliği için ve dini için. Eğer mutlu olmak istiyorsan sen bunlardan dindar olanını tercih et diyerek mümin erkeklere ahlakın, faziletli, ahlaklı bir hanımefendinin her şeyden daha değerli ve kıymetli olduğunu haber vermiştir değerli kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere en güzel örnek olan, hayatıyla bizlere en güzel örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Tevbe suresinin otuz dört ve otuz beşinci ayetleri nazil olunca değerli kardeşlerim, ashab-ı kiram efendilerimiz büyük bir telaşa kapılırlar. Bu ayet-i kerimelerde zekat ve sadaka vermeden dünyalık biriktirenlerin dayanılmaz işkencelere uğratılacağı anlatılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabının endişelerini ve korkularını şu sözlerle giderir. Siz Allah'a şükreden bir kalbe, onu anıp zikreden bir dile ve mümine bir kadına sahip olmaya bakın. Böylesi bir kadın ahireti kazanmanıza da yardımcı olur. Allah Resulü o ayet-i kerimelerde zekat ve sadaka ile ilgili ciddi uyarıların yapıldığı ayet-i kerimelerden endişelenen ashabına bu tavsiyelerde bulunmuştur değerli kardeşlerim. Zikreden, şükreden bir kalp, yine Allah'ı zikreden bir dil ve mümine inançlı, imanlı bir hanıma sahip olursanız, bütün bu dünyanın zorluklarını ve her türlü güçlüklerini aşabilirsiniz diye ashabına tavsiyede bulunmuşlardır. Değerli kardeşlerim, hayatın zorlukları içerisinde eşler arasında zaman zaman huzursuzluklar, zaman zaman sıkıntılar da olabilir. Büyük halifelerden Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında bir adam hanımını şikayet etmek üzere halifenin evine gelir. Kapının önüne oturur ve Hazreti Ömer'in dışarıya çıkmasını bekler. Derken içeriden bir gürültü kopar. Hazreti Ömer'in hanımı eşine Haz- Hazreti Ömer'e bağırıp çağırmakta. Fakat Hazreti Ömer ağzını açıp da karısına tek söz söylememektedir. Bu hali gören kapıdaki adam boynunu bükerek bütün şiddetine ve sertliğine rağmen ve müminlerin emiri olduğu halde Hazreti Ömer'in hali buysa benim derdime nasıl çare bulur diyerek düşünür ve tam kalkıp gitmek için yürürken Hazreti Ömer dışarı çıkar ve arkasından seslenir. Hayrola, derdin neydi?
Adam da der ki, ey müminlerin emiri, karımın kötü huylarını ve bana olan saygısızlığını şikayet etmek üzere gelmiştim. Senin karının da sana karşı olmadık sözler söylediğini duyunca vazgeçip geri döndüm ve kendi kendime müminlerin emiri hanımıyla böyle olunca benim derdime nasıl deva bulacak dedim. O zaman değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer adama şu sözleri söyler. Kardeşim, karımın benim üzerimdeki hakları sebebiyle ona katlanıyorum. Zira o benim hem aşçım, hem fırıncım, hem çamaşırcım, hem de çocuklarımın süt annesidir. Halbuki o bütün bunları yapmak zorunda değildir. Üstelik gönlümün harama meyletmesine engel olan da odur. Bu sebeple onun yaptıklarına katlanıyorum. Bu sözleri duyan adam değerli kardeşlerim, ey müminlerin emiri der. Benim karım da aynen böyledir. Yani bütün bu fedakarlıkları ailesi için bütün bu zorluklara katlanmaktadır der. Bunun üzerine değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer adama haydi kardeşim der. Karına katlanmaya bak, hayat dediğin göz açıp kapayana kadar geçiyor diyerek onu yollar. Hayatın içerisinde değerli kardeşlerim, eşler hem erkek hem kadın olarak büyük zorluklara, bazen meşakkatlere ve güçlüklere katlanırlar. Eşlerin zaman zaman birbirlerinin nazlarını çekmeleri, birbirlerine karşı müşfik ve şefkatli olmaları büyük önem arz eder. Bunun içindir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Bir kimse karısına kin beslemesin. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Dünyada mükemmel bir insan yoktur değerli kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccında kadınların hukuku hakkında şöyle buyurmuşlardır. Ashabım, kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Zira onlar sizin idarenize ve himayenize verilmişlerdir. Kesin olarak bildiğiniz bir ahlaksızlık yapmadıkları takdirde onlar üzerinde zorbalık kurmaya hakkınız yoktur.
Eğer ahlak dışı bir hareket yaparlarsa onları yataklarında yalnız bırakın. Bir yerlerini incitmeyecek şekilde tedip edin. Şayet size itaat ederlerse artık onlara zarar verecek bir şey yapmayın. Şunu bilin ki sizin kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin onlar üzerindeki haklarınız yatağınızı yabancılardan korumaları, istemediğiniz kimseleri evinize almamalarıdır. Onların sizin üzerinizdeki hakları ise giyim, kuşam ve yeme içme konularında kendilerine iyi imkanlar sağlamanızdır. Efendimiz değerli kardeşlerim, veda haccında, veda hutbesinde hanımların, eşlerin hukuku hakkında erkekleri böyle uyarmış ve onları ikaz etmiştir. Yine Muaviye İbni Hayde radıyallahu anh Efendimiz'e sorar. Ya Resulallah der, kadınlarımızın bizim üzerimizdeki hakkı nedir? Allah Resulü şöyle buyururlar. Yediğiniz ölçüde yedirmek, giydiğiniz seviyede giydirmek, onların yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek, onları yataklarında yalnız bırakmak gerekirse bu işi sadece evde yapmaktır. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, huyu en iyi olanıdır. Hayırlınız da kadınlarına karşı hayırlı olanlardır buyurmuşlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her daim değerli kardeşlerim, evlilik hayatında eşlerine karşı son derece nazik, şefkatli ve merhametli olmuşlar. Bizleri de bu hususta ikaz etmişlerdir. Dünyanın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine dünya geçici bir faydadan ibarettir buyuruyorlar. Onun fayda sağlayan en hayırlı varlığıysa dindar bir kadındır buyurmuşlardır değerli kardeşlerim. Yani bu dünyada bir eşin sahip olabileceği en büyük hazinenin, en değerli varlığın değerli kardeşlerim, her türlü mal, mülk ve imkan ve saltanattan daha öte hayırlı bir eş olduğunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber vermişlerdir. Değerli kardeşlerim, karı ve kocanın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda haccında, veda hutbesinde bizlere haber verdiği gibi birbirlerine karşı pek çok sorumlulukları bulunuyor.
Bunların belki en başında karşılıklı sevgi ve muhabbet yer almaktadır. Bir aile yuvasını ayakta tutan, bir aileyi devam ettiren en büyük güç, en büyük ser- sermaye karşılıklı sevgi ve muhabbettir değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erkeğin karısına seni seviyorum demesi hiçbir zaman onun kalbinden çıkmaz buyurmuşlardır. Eşlerin birbirlerine olan muhabbetlerini, sevgilerini göstermeleri bir ailenin belki en temelli unsurlarından bir tanesidir. Yine karşılıklı vazifelerden, karşılıklı sorumluluklardan bir tanesi de değerli kardeşlerim, İslam ahlakı üzere eşlerin birbirlerine muamele etmeye gayret göstermeleridir. İçlerinde Allah'ın anıldığı haneler, Allah'ın kitabının okunduğu haneler, güzel sözlerin, hayırlı sözlerin, hayırlı muhabbetlerin yapıldığı hanelere Yüce Allah huzur ve bereket ihsan eder. Güzelliklerin olduğu, güzelliklerin paylaşıldığı bir ailede de değerli kardeşlerim, İslam ahlakının yaşandığı bir ailede de hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller yetişebilir. Böyle bir hane adeta dünyada bir cennet yurdu haline gelir. İslam ahlakının en önemli özelliklerinden bir tanesi de, yansımalarından bir tanesi de değerli kardeşlerim, güzel hasletlerin, güzel huyların yaşanarak ve yaşatılarak o hanede tecelli etmesidir. İnsanların birbirlerine hürmet gösterdikleri, birbirlerine saygı gösterdikleri, tatlı dille, güler yüzle, alçak gönüllülükle, her türlü meseleyi istişare ederek, hal hatır sorarak, onun eşlerin birbirlerinin halini hatırını sorarak dertlerini paylaşmaları bu hanede yaşanan güzelliklerdendir değerli kardeşler. Yine eşlerin birbirlerine karşı affedici olmaları, bağışlayıcı olmaları, küçük kusurların, küçük ayıpların üstlerini örtmeleri ve onların birbirlerine karşı tahammül göstermeleri değerli kardeşlerim çok büyük bir önem arz ediyor. İnsanlar birbirlerine karşı bu şekilde affedici ve bağışlayıcı olduklarında da değerli kardeşlerim, o hanedeki bereket, o hanedeki huzur, eşlerin birbirlerine karşı olan muhabbetinde de ciddi bir artış olacaktır mutlaka.
Yine değerli kardeşlerim, eşlerin birbirlerine karşı saygılı olmaları, birbirlerine karşı hürmetli olmaları, birbirlerinin maddi ve manevi haklarını ve hukuklarını gözetmeleri, yine ailelerine karşı, eşlerin birbirlerinin ailelerine karşı değerli kardeşlerim, aynı hürmet ve saygı göstermeleri çok büyük bir önem arz etmektedir. Hayata her zaman Yüce Allah'ın olan imanımızda, ona olan güvenimizle baktığımız zaman, iyimser olarak baktığımız zaman, hayatın adeta pozitif yönlerini gördüğümüz zaman bu hal evimizdeki neşeye, evimizdeki muhabbete de mutlaka yansıyacaktır değerli kardeşlerim. Yine eşlerin birbirlerinin maddi ve manevi her türlü ihtiyaçlarını gidermek üzere birbirlerine karşı değerli kardeşlerim son derece hürmetli ve yardımsever olmaları da büyük önem arz ediyor. İslamiyet kadına göre fiziki anlamda daha güçlü bir yaratılışa sahip olan erkeğe fazladan bazı sorumluluklar yüklemiştir değerli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi erkeğin çalışmak, çabalamak ve eve rızık getirmekle sorumlu olmasıdır. Bu yüzdendir ki ailenin geçimi erkeğin üzerinde olduğu için, bunun sorumluluğu erkeğe verildiği için de erkeğin ailenin her türlü rızkını temin etmesi, aileyi her türlü tehlikelerden, maddi ve manevi tehlikelerden muhafaza etmek için birinci sırada sorumlu kılmıştır. Aynı şekilde erkeğe verilen güç, değerli kardeşlerim, onun bu otoriteyi merhametle kullanmasını gerektirir. Hiçbir şekilde şiddete tevessül etmeden, şiddete meyletmeden, gücünü merhametle, şefkatle ve sevgiyle aile halkına karşı kullanması, onları koruyup kollaması gerekir değerli kardeşler. Yine kadına da Yüce Allah erkekte olmayan çok güzel hasletler, çok güzel yetenekler ve kabiliyetler vermiştir. Bunlardan belki en önemlisi değerli kardeşlerim, bir evin idaresini gerçekleştirmektir.
Evin her türlü işini, çocukların belki bakımını, aynı şekilde o evin idaresini Allahu Teala Hazretleri bu noktada daha güçlü bir yaratılışa sahip olan belki kadına vermiştir değerli kardeşlerim. Kadın ailesini koruyup kollamak, onları gözetmek, aynı şekilde çoluk çocuğuna sahip olmak, aynı şekilde evinin, kocasının sırlarını muhafaza etmekle yükümlüdür değerli kardeşlerim. Ailemiz bizler için en önemli dayanak ve sığınaklardan bir tanesidir. Bunun için değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ailesinde istişare çok büyük bir yer teşkil ederdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aile fertlerinin fikirlerine değer veriyor, aile içinde yaşanan her türlü sıkıntıya sabır ve ferasetle çözüm üretiyordu. Allah Resulü eşlerin ve çocukların, değerli kardeşlerim, aynı şekilde böyle bir huzurlu ortamda yaşamalarını temin etmekle bizleri, hepimizi sorumlu tutmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakkı vardır buyurmuşlardır. Ailede şefkat ve merhametin varlığı Rabbimizin Rahman isminin adeta tecellisi gibidir. Merhamet sadece bir acıma hissi değil değerli kardeşlerim, muhataplarımıza değer vererek karşımızdaki insanları bir anlama gayreti olmalıdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize hitaben şöyle buyurmuştur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bir mümin için değerli kardeşlerim, Peygamberi sevmek, Allah Resulü'nü sevmek, onun yolundan gitmek, yani onun hayat tarzını benimsemektir. Mutlu bir aile için bizler de onun örnekliğine, Peygamber Efendimizin yüksek ahlakına her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyoruz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimize göre bir aile sevgi ve güvenle kurulur, adalet ve merhametle muhafaza edilir. Ailesinde huzur isteyen kimseler olarak bizler de Yüce Allah'a şöyle dua ederiz. Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Amin. Yüce Allah bizleri Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden giden, onun huzurlu ailesini aynı şekilde örnek alarak kendi hayatlarını tanzim eden, huzurlu aile yuvaları kuran ve yürüten müminlerden eylesin. Bizleri hayır yolundan, güzellikler yolundan ayırmasın. Allah'a emanet olun.